Arkadaşlar selam. Hoş geldiniz tekrardan kanala. Biraz bir ara vermiştik. Küçük bir ara. Şimdi o aradan sonra oyunda bazı gelişmeler var. Bunları toparlamak için tekrardan yayına geçiyoruz. Bu arada şunu da söylemem lazım. Bilgisayarımda bir değişiklikler oldu. O yüzden kamerayı değiştirdim. Hatta şu an kameram yok. Telefonun kamerasıyla bir düzene kurdum. Onunla beraber artık idare edeceğiz bir süre böyle. Sonra kamera aldığımda da tekrardan geçeriz eski düzene diyelim. Şimdi gelelim oyuna. Oyunda zaten, e, biliyorsunuz oyuna gelip de tanıtmadığımız sadece Antivenom kalmıştı. Antivenom'u da bir ara hallederiz. Şu an yeni challenge'lar geldi. Rek-, bu, e, günlük challenge'ların yapalım diyorum. Bir bunlara bakalım ne zorluk seviyesi nedir. Bu Training Day, eğitim günü dediğimiz, bir de Ability En-, Enhancements, bunlar da işte yetenek geliştirme puanlarımız biliyorsunuz. Bunların ikisini de şimdi hem, e, Tier on üç hem Tier on dört yapmaya çalışacağım. Ben de daha önceden girmedim. O yüzden bakalım hangi hero'larla bunları yapabileceğiz. Ne kadar zor bunu göreceğiz videoda. Şimdi direkt fight diyorum. Bu Black Order'la giriyor. Black Order'la girmeyip başka bir takımla denemek istersem de Black Bolt, e, işte Invisible Woman, Hela, Captain Marvel ve Minerva var. İsterseniz bütün Black Order'ı çıkar, çıkarayım. Yerine sadece şunları koyacağım. Eğer çalışmazsa Thanos'la Ebony Maw'ı sadece dahil edip, e, girebilirim de. Ama daha da aşağısına düşmeyeceğim. Çünkü ne kadar zor olduklarını bilmiyorum. Bir bakalım şimdi. Hatta öyle mi yapsam direkt? Arkadaşlar şu Invisible Woman'ı çıkarıp Thanos atayım içeriye. Captain Marvel'ı çıkarıp Ebony Maw'ı atacağım. Şöyle bir gireyim diyorum. Bakalım nasıl olacak. Bence güzel bir sonuç alacağız diye düşünüyorum. Çünkü ikisi de gayet sağlam hero'lar. Zaten Ultimus yedide de bunu kullanıyorum. Defeat the marked enemies to win. Şu işaretli hero'ları öldürün ki kazanın diyor. Tamam, öldürürüz. Bizim için zaten zor değil. Şöyle saldıralım. Hmm. Şimdi şu special'ını saklamak istiyorum Ebony Maw'ın. Çünkü karşıda hem, e, Hand Sentry var. Yani, e, bu invis basacak biliyorsunuz. Onu bozmak için hem de Doctor Strange terse çevirebilir. Onun için şöyle gidelim. Kanamayı bir yayalım şöyle. Güzel. Sanki çok zorlamayacak gibi. İlk aldığım izlenim o yani. Burada bir armor atabilirim.
Burada heal atacağım. Sırf damage olsun diye atıyorum bunu. Bunu da üzerlerine biliyorsunuz Isolate'den gelen debuff'ı yedirmek için attım. Black Bolt'ta da ulti atarsak ne oluyor? Bayağı bir temizliyor. Tamamen olmasa da. Hem slowlayalım hem heal atalım. Açıkçası çok zor değil. Onun için hızlı hızlı bunu geçelim. Çok anlatmayacağım. Siz buradan isterseniz videoyu durdurup izlersiniz hangi atakları yaptığımı. Çok açıklamaya gerek yok. Bir tek şu e, bence Doctor Strange'lere ve Hand Assassin'lere, Hand Assassin diyorum ya. Hand Sentry'lere dikkat ederseniz gerisi gelecek gibi duruyor. Yo-yo biraz bela. Yo-yo olmasa on kere ölmüştü bunlar. Zaten kanamadan gittiler. Bence burası çok kolaydı. Şimdi aynı takımla bir sonrakine geçmeye çalışacağım. Bu biraz daha zorlayabilir. Umarım zorlamaz ama zorlayacak diye düşünüyorum. Çünkü e, bir önceki challenge'lar çok fazla zordu. Operatörleri yen, operatörleri yen diyor. Hmm. Şu Hydra operatörleri yenmeye çalışacağız. İki tane simbiyot hiç hoş değil. Deneyelim. Şu debufflarımı silmem lazım. Minerva'da blind var şu an. Hiçbir işe yaramaz. Armor atalım takıma. Simbiyot Spider-Man'ler hiç hoş değil. Bir an önce onlardan kurtulmam lazım. Şimdi attack down var. Şurada şey var. Ama Hela'da zaten blind var. İstesem de yayamayacağım. Onun için şu basic atak yapalım. Hem de bir tur daha var. Simbiyot onu uzattı. Black Bolt da kör şu an. Birinci stage bitti bakalım. Şimdi operatör aslında savunmasız olduğu için operatöre dalabilirim burada. Biraz can mı çeksek? Can çekelim, şu deflectleri gitsin, bir de slowlansınlar. Kanama atabilirsem şuna. Hela hala kör ve iki tur daha kör olacak. İşin kötüsü. Hala da kör yani. Sanırım şunu bir öldüreceğim.
Burada bir Black Bolt ultisi lazım olacak bana. Öncelikle şu simbiyotlardan bir kurtulmamız lazım. Zaten Magneto yapacağını yaptı. O yüzden ona ilgilenmeye gerek yok. Şu simbiyotları indirelim. Simbiyotların durduğu her saniye bize zarar. Şuna vursam nasıl olur? Blok da korkutucu maalesef. Şunu bir almaya çalışayım. Maalesef çok fazla blokluyor. Şu an bunu kullanmayacağım. Sanırım bu skill'i saklamam lazım. Düz vurayım. Şimdi burada yaymaya geçebilirim artık. Yalnız şu Drax'ın taunt'unu kapatmamız lazım. Şöyle bir vursak. Juggernaut hiç güzel olmadı. Toad geldi, güzel. Vursun bakalım. Şimdi yayabiliriz ama yayacağımız bir efekt kalmadı. Susturmaya çalışalım Juggernaut'ı ama çok zor. Resistleyecek her şeyi. Saldır bakalım. Defans up'ımız bitmezse iyidir. Ekstra ataklarla bayağı bir dö- dövdük Juggernaut'ı ama şarjlayacak. Hmm. Arkadaşlar maalesef süreden yetmiyor yani. Stage'ler gidiyor. O yüzden buraya şunu yapalım diyorum artık. Bunu Black Order'la deneyeceğim. Diğerleriyle de geçilmez mi? Geçilebilir ama bir Black Order'la geçeyim. Sanırım e, o tanklardan kurtulmak için e, pozitif efektleri silen bir takımla girmek gerekecek. Pozitif efektleri silecek en iyi adam da şu an Thanos ama bunu sadece maalesef şeyken yapabiliyor biliyorsunuz. Black Order tamken yapabiliyor, yani bütün kadro varken yapabiliyor. O yüzden bununla bir dalalım. Blind yedik.
Eğer zaman kısıtlaması olmasa diğer takım da çatır çatır çalışıyordu ama zaman kısıtlaması orada bizi maalesef şeye soktu. Şurada taunt olalım. Cull Obsidian'la. Symbiote'a stun koyalım diyecektim ama blindmiş. Yanlış oynadım orada. İki stage hemen geçti. Ve çok adam var yani. on üç adam var. Skill'lerini ters çevirelim. Operatörleri öldürmemiz gerekiyor. Bakalım çalışacak mı? Şöyle bir yağdırırsak ne oluyor? Daha fazla tank geliyor ya. İnanamıyorum gerçekten. Operatörü öldürmem lazım. O operatör de öldü. Arkada bir tane daha var. Hadi bir daha dokunmamız lazım. Sürekli taunt oluyor arkadaşlar. Onu göz önünde bulundurmanız lazım. Neyse ki operatör öldü. Drax'a vurursak herkese gidecek. Venom hariç tabi. Venom'a gitmiyor. Şimdi rahat rahat Juggernaut'ı kesebiliriz. Yani Black Order'lı olacak gibi duruyor. Ama şunu da söylemek lazım. O iki tane operatör daha geldi. Şuna vurursam diğeri sanki ölecek gibi. Yani ucu ucuna arkadaşlar. Ucu ucuna öldürdük yani. Bu da üç yıldız olduğuna göre bunlar tamam. Şimdi devam ediyorum. Şunu otomatikten hemen toplayayım. Eğitim günü bitti. Şimdi Ability Enhancement, yani yetenek güçlendirme. Şimdi bu notlarda ben Phoenix kullanmak istemiyorum. Phoenix'i çıkaracağım o yüzden. Black Order'da eğer Ebony Maw olsa kullanırdım ama şu an saçma. Şurayı bir temizleyeyim. Karşında dalacak adamlar da önemli tabii ki ama şöyle klasik takımlarımızla biz bir giriş yapalım bence.
Phoenix olması için, Phoenix ölmeden almamız için şey de lazım biliyorsunuz. Diğer iki tane daha X-Men üyesi gerekiyor takıma. O yüzden bilmiyorum, çok kararsız kaldım. Sanırım şöyle yapacağım. Colossus koyacağım. Colossus tanklarsa eğer bunlar da işi bitirir diye düşünüyorum. Bir izleyelim bakalım. Geri kalan simbiyotlar da yok ki Venom'u koyayım. Birazcık zorlayabilir burasının üç yıldızı. Yani ilkini alırız da ikinci taraf zorlayacak gibi duruyor. Hmm, buradaki insanları şimdi korumamız lazım ölmemeleri için. Bakalım nasıl koruyacağız. Hepsini bir yavaşlatalım. Şuna bir Disrupted atalım ki Taunt alamasın. Herkesi bir koruyalım Shield'le. Colossus'la tanklamak için bir ön hazırlığımızı yaptık şimdi de. Sanki Scientist Supreme'e dalsam daha iyi ama Blob da rahatsız edecek gibi duruyor. Karar veremedim o ara. Blob'u bir alalım. Hazır savunması da var. Ama bu ultisini Scientist Supreme'e kullanacağım. Sırf ölmesi için. Blind'i yayalım. Güzel. Blob'u şimdi öldürebiliriz sanırım. Güzel. Öldü. Colossus'a tanklı alacağım. Sırf deflect atıyorum ki öbürlerine biraz daha hayatta kalsınlar diye. Ve çok güzel oldu blind atmam. Scientist Supreme böylece miss attı herkese. Hmm. Şimdi bela geldi. Roket takımı. mister Sinister'ı hemen almam lazım. O eğer e, Emma'yı vesaireyi alırsa benim başıma bela olur bu tur. Öldürmek için saldırıyorum şu an sadece.
I'm barely breathing, trapped in this feeling. I screaming your name, but I'm only dreaming.
Güzel. Şunu da alalım ki bütün negatif efektleri üzerimize aktarmasın. Biraz geç kaldık aslında bunu yapmakta.
Away, nothing to say, but I simply can't let you go.
Neyse ki slow'ları var. Biraz daha ataktan devam edelim. Güzel. Hmm. Proxima Midnight alalım o zaman. Hazır defense down'u var. Defansı düşmüşken temizlemek lazım. Yalnız insanlara dalıyorlar. İnsanları benim kurtarmam lazım. Ebony Maw'ı almam lazım arkadaşlar. Öl- ölmesi için. Ölecek bilmiyorum da. Disrupted'ı da Cull Obsidian'a attım. Taunt almasın diye. Şimdi Thanos aldı bu arada da. Şöyle bir korumam lazım arkadakileri. Çünkü emin olamadım. Ölürlerse bütün tur boşa gider. Hiçbir anlamı kalmaz.
I wear my heart on my sleeve. Maybe you'll find it while you're inside it, that we can seem to break free.
Güzel.
Lovers, strangers,
Negatif efektlerimizi silip karşı tarafa da slow atalım.
tell myself what I should know.
Sırf damage vurayım diye bir de slow'u yaymak için şunu atacağım sanırım. Normalde bunu atmazdım ama. Neyse ki insanlar hala yaşıyor. Bir de kalkan attık mı üzerine? Maalesef Thanos'la şey çok fazla tank oldukları için indirmek zor arkadaşlar. Şeyi merak ediyorum. Acaba Proxima Midnight almasaydım Thanos taşların gücünü eline geçirecek miydi? Onu aldığımdan dolayı sanırım şu an onu görmüyoruz. Onu da görseydim çok feci şeyler yaşayabilirdik burada. Şu Toad'u bir alalım. Canı azalmış hazır. Bir deflect atalım bütün partiye. Şu Pyro'yu da alalım. Çok az canı kaldı ama. Güzel. Cull Obsidian'a yükleneceğim şu an.
Love, like a but it goes so fast.
En mantıklı o duruyor bana. Ona yüklenmedikçe çünkü o benim takımıma dalacak.
Like a captive. I'm on to you. Used to pay to my life,
Thanos'u öldürürler mi şöyle yapsak?
playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay?
Şöyle saklayayım yoksa öldürecekler arkadaşlar onu. Hatta şunu da bir daha saklayalım.
Bütün defansımız ne varsa atıyoruz artık. Yavaşlatalım. Ebony Maw'a gideceğim. Bir daha can çekerse çünkü o kesin öldürürler bu sefer. Hadi Hela öldür onu. Az kaldı ama. Tamam, Colossus öldürdü. Şimdi sırada Cull Obsidian devam edelim. Phoenix'in dönmemesi lazım bu arada. Heal Blow bilerek attım çünkü Sabretooth'un da canı doluyor arkadaşlar. Sanırım bunu aldık ama bayağı zor oldu. Bundan sonraki tier'ı alabileceğimi çok zannetmiyorum. Tabii ki çok bir farklılık yoksa. Evet, zor oldu. Ama taktik çalıştı. Colossus bayağı iyi tanklık yaptı arkadaşlar. En azından hani ilk turu için çalıştı diyebilirim. Ama asıl önemli yere geldik. Şimdi Tier on dört. Karşılaşacağımız düşmanlar burada yazıyor mu? Hmm, yok. Yazmıyor. Tamam, fight diyelim. Şimdi ne yapabiliriz? Black Order'dan üç kişi var. Gerisi yok. Simbiyot takımı da yok. Yani şundan daha iyi bir takım bence yok. Beast burada var mı? Maalesef Beast de yok. Bence bundan daha iyi takım zaten olmaz. Daha iyi bir şey olabilir mi diye bakıyorum arkadaşlar ama yani daha iyi bir alternatif en azından benim yok yani. Onun için bunu deneyeceğiz. Bakalım kaç yıldız alabilirsek. üç yıldız alamazsak bir yıldız bile alırsak öpüp başımıza koyacağız. Ona göre taktik geliştiririz. üç yıldız yaparsak ona farklı bir video yaparız. Şimdi enemy operatörleri tekrardan öldürerek bunu kazanabilirsin diyor. Direkt operatörlere abansam acaba gelir mi oyun? Deneyeceğiz.
Does that sound like something you'd be
Operatörlerden abanarak gidelim.
I believe the truth can be reality.
Karşı tarafta da Shield Trooper var. Hiç iyi değil.
Want you to.
Heal block atsak herkese şöyle.
I'm stuck in trying to find a way
Phoenix'i neredeyse öldürüyordu.
to say.
That there's just one thing on
Phoenix biraz daha şey olursa gidecek sanki.
and I think it's time for you to realize.
Birinci stage'imiz geçti. Phoenix'i öldürdüler.
To myself,
Bir bakalım, bir devam edelim.
don't wanna share you with nobody else.
Zaten defans down olduğu için direkt giriyorum.
Give me something to believe. Will you promise me? Will you promise me?
Yani tabii ki Phoenix ölürse kazanabiliriz. Ama yani üç yıldız yapamadıktan sonra çok bir anlamı yok. Şimdilik sadece ödülleri almamıza yarar. Hani burada
Will you promise me?
şu operatör için Emma Frost'un ultisini harcayıp
I am not a stranger to excuses.
öldürebiliriz.
Burned me once or twice, I expect them.
Şöyle yapalım.
I just
Hatta arkada Invisible Woman'ı da öldürelim. Ne olsa daha dört stage olmadı.
will you be the one
Şimdi geçebiliriz. Slow atalım.
this? I want you all to myself.
Bir de pat diye kesip böyle kaybediyormuşum.
Don't wanna share you with nobody else.
Tamam, üç. Doğru saymışım.
So give me something to believe.
Bunu öldürdükten sonra rahatız ama işte Phoenix'in ölmesi hoş olmadı. Ee, aklıma gelen taktiği de söyleyeyim size. Bu takıma healer bir şey almak. Phoenix yine kalacak ama arkadan sürekli heal'leyecek bir şey bu Phoenix'i. Şunu öldürelim de. Direkt öldürünce kazanıyorsunuz. Gerisi devam etmesine gerek kalmıyor.
Will you promise me?
İki yıldız aldık. Olsun. Güzeldir. Ben buna e, üç yıldız almak için bir takıma uğraşacağım. Şurada benim çok fazla healer seçeneğim yok şu an. Yani şöyle bakıyorum. Burada ilk görebildiğim healer canını tamamlayacak. Mantis, yani o da çok aman aman güçlü değil arkadaşlar. Buna bir düşünmem lazım. Bir takım yaparsam sizle tekrar paylaşırım. Bu videomuz bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizler, sizlerle tekrar buluşmak tekrardan çok güzel bence. Tabii, tabii ki videolarımıza devam edecek. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler tekrardan.